İyi akşamlar. Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alalım.
Herkese iyi akşamlar. Ee, şöyle başlamak istiyorum sözlerime. Bence bir yirmi beş dakika bu Göztepe stadındaki en güçlü deplasman oyunu oynandı bana göre. İlk on üç dakikada dört tane isabetli şut attığımız, çok net bir gol pozisyonundan yararlanamadığımız, tamamen planladığımız ters koridor boşluklarına e, topu sokup e, üçüncü bölgeye topu rahat bir şekilde taşıdığımız ama biraz fazla erken acele hücum ettiğimiz bir oyun oynandı ama bence ilk yirmi yirmi beş dakika burada oynanan en güçlü deplasman oyunlarından bir tanesiydi. E, top bizdeyken e, yediğimiz golden önce iki tane e, vermiş olduğumuz yanlış karar, vermiş olduğumuz yanlış karar bizim e, olmasından korktuğumuz sezon başındaki coşkulu Göztepe oyununun sahaya gelmesine sebep oldu. Ee, orada yediğimiz bir iki şut e, taraftarı ve e, Göztepe takımını oyuna dahil etti. E, açıkçası bugün ben bir klişeye yenildim. Kendime yenildiğimi düşünüyorum. Daha Gaziantep maçı biter bitmez kafamda çok daha farklı bir on birle burada oynamak vardı. Daha size'lı, daha güçlü, daha fiziksel olarak Göztepe'ye cevap verebilecek bir takımla burada olmak istiyordum açıkçası ama Ee, kazanan takım bozulmaz klişesine bugün kaybettim maalesef. Ee, dörtte dört yapmış takımımı, oyuncularımı açıkçası moral olarak düşürmek istemedim. Onların devam etmesini istedim. Yani belki e, yaptığım değişikliklerle farklı on birle burada maçı kaybetseydik bu sefer de o klişenin sorumlusu olacaktım. Onun altında ezilecektim. Teknik adamlık böyle bir şey. Aldığınız kararlardan sorumlusunuz. Bugünkü e, mağlubiyet tamamen benim sorumluluğumdadır. E, sadece e, check etmemiz gereken, tekrardan düzeltmemiz gereken İstanbul dışındaki deplasmanlarda daha cesur, daha sert, daha agresif, özellikle top rakipteyken daha e, temaslı bir oyun tercih etmeye devam etmemiz gerekiyor. Bunu son iki deplasmanda işte Beşiktaş ve Eyüp maçlarında gerçekleştirdik ama İstanbul dışı deplasmanlar bu sezon bizim için biraz sanki sıkıntı gibi gözüküyor. Bunu düzeltebiliriz. Çok e, büyük bir sorun değil, hallederiz. E, Eyüp ve Beşiktaş maçlarını kazanarak kazanmış olduğumuz krediyi şu an sıfırlamış bulunuyoruz. Ama hala Avrupa yolu için en güçlü adaylardan bir tanesiyiz. Rakiplerimize göre maçımız eksik. Rakiplerimizden ikili avarajlarımız daha iyi. E, bu avantajımızı kullanmak istiyoruz. Hemen e, kafayı kaldırıp E, ilk maç olan Hatayspor maçına çok ciddi bir şekilde hazırlanıp tekrardan iddiamızı ortaya koymak istiyoruz açıkçası.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun, sizlere başlayalım.
Merhabalar.
Aslı Coşar, Yeni Gün. Hocam bugün e, skor olumsuz etkilese de son haftalara baktığımızda başarılı bir performansınız var. E, bundan sonrası için e, Avrupa için özellikle motivasyonunuz ne olacak?
Evet, e, bizim planımıza göre bu maçla beraber altı maçımızda e, on puan, minimum on puan almamız gerekiyor diye düşünüyorduk Avrupa'ya gidebilmek için. on on iki bizim için çok iyi puan şeyi olabilirdi. Hatta bunu e, kendi alacağımız sonuçlara, işte şampiyonluk yolundaki rakiplerimizin e, bizim maçlara nasıl geleceğiyle alakalı, son hafta biz Galatasaray maçına nasıl gideceğiz, hangi ortamda gideceğizle ilgili e, hesaplarımızı yapmıştık aslında. Ama e, bugün kaybettiğimiz puan e, bizim bu dört maçta on iki puan aldığımız on iki puandaki krediyi açıkçası önümüzdeki haftalara taşımamıza engel oldu. E, o krediyi kaybetmiş gibi gözüküyoruz ama dediğim gibi hala ikili avarajlarda birebir rakiplerimizin hepsinden önde olduğumuz için e, büyük bir avantajımız var. Sadece güçlü oyunumuzu e, deplasman, İstanbul dışındaki deplasmanlara da sahaya getirmemiz gerekiyor. Cumartesi günü bu ciddiyetle Hatayspor maçına hazırlanacağız.